Biz burada bugün sizlerin, çocuklarımızın, yavrularımızın Çocuk Hakları Günü'nü kutlamak isterdik. Ama içimiz çok buruk. İçimiz çok buruk olarak Çocuk Hakları Günü'nde bir aradayız. yedi Ekim'den bu yana dünyanın gözü önünde maalesef çocuk katliamı yaşanıyor. Çocuklar öldürülüyor. Maalesef bebekler katlediliyor. Filistin'de insanlık suçu işleniyor. Filistin'de savaş suçu işleniyor. Filistin'de bir soykırım yaşanıyor. Ve bu soykırımdan en fazla etkilenen de maalesef çocuklarımız. Filistinlilere yapılan zulme hep karşı geldik. Bundan sonra da karşı geliyoruz. O insanların kendi yaşadıkları topraklar, kendi ekip biçtikleri tarlalar, kendi yaşadıkları kendi evleri, oralardan onların çıkarılması hukuka aykırı, uluslararası sözleşmelere aykırı diyoruz. Ama maalesef karşımızda Türkiye dışında bunu yüksek sesle dillendirebilen çok ülke yok. Ama hak mutlaka bir gün yerini bulacak ve bu haksızlığı yapanlar da mutlaka insanlık önünde bir gün hesap vereceklerdir. Bu bir insanlık suçudur, bu bir soykırımdır. Bu soykırım elbet bir gün bu soykırımı yapanların Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin huzuruna çıkıp o çocukların, o bebeklerin hesabını mutlaka verecekleri gün gelecek. Buna inanıyoruz. Ve biz de bunun ve biz de bunun mücadelesini vermeye devam edeceğiz.